Yarın aynı saatte arkadaşlar.
Nasıl oldu ağam?
İyidir iyi.
Kayıt yarın biter değil mi?
Biter. Biz de yarın paramızı alırız değil mi?
Tabii canım, öyle anlaştık. Ne yapıyorsun lan?
Toz ol abi, yok ol.
İtme lan!
Abi polis, polis sizi bekliyor. Kaçın hadi çabuk.
Polis peşimizdedir.
Evet, peşimizde.
Şimdi ne bok yiyeceğiz?
Sus! Düşünüyorum. Panik yok.
Nereye gidelim?
Ne bileyim. Öyle gidiyoruz işte. Sanki bir ses duydum.
Donuyor.
Çok soğuk. Kalorifer de yok ki. Zaten ne boku var. Satamadım gitti.
Kim alır bunu? Zaten polis bizi yarın yakalar.
Yarın stüdyodayız. Kimse yeri bilmiyor.
Yok ağam, bulurlar. Biz bu işi beceremedik.
Bu sefer becereceğiz. Senin kaset çıkacak. İddiayı biz kazanacağız.
Sen hayal görürsen. Sen palavra sıkıyorsun. Sokak itlerine döndük be! Ne kaseti?
Sen ne diyorsun lan? Ben bu işe hayatımı koydum. Şerefimi feda ediyorum lan ben. Niye ha, niye? Senin için hayvan! Kendim için! İlk defa bir boku doğru dürüst becerebilmek için! Bu kaset çıkacak. Sakın bana hayır deme. Sakın deme.
Peki demem. Demem ağam. Ağam çok yüksektir burası.
Gözünü kapa.
Düşerim.
Aç o zaman.
Elimi tut, korkuyorum.
Geldiler. Tüh salak! Söndür! Görecekler. Yürü!
Kaçmayın! Teslim olun! Kaçmayın! Bir yere kaçamazsınız, teslim olun!
Yavaş yavaş gelin, gelin, çabuk gelin.
Kaçmayın!
Çabuk, çabuk, çabuk. Gelin. Saklanın. Gir şuraya. Çabuk gir, çabuk. Hadi.
Özür dilerim, rahatsız ettim.
Aa, polissiniz. Hayrola, hayırdır?
Bir dolandırıcıyı arıyoruz. Şimdi merdivenlerden çıktı.
Ben ne yapayım yani?
İçeri girmiş olabilir.
Aa, deli misin ayol, ne işi var evimde? Kocam vallahi kemiklerini kırar, boks şampiyonudur kocam. Nuri, Nuri polismiş canım, yok bir şey.
Peki. Rahatsız ettim. İyi sabahlar.
Oh! Gitti. Çıkın.
Ağam şimdi ne bok yiyecek?
Biraz bekleyip gideceğiz.
Anne! Hay Allah, ödümü kopardın. Bu da yeni adet. Sabahları ille koynuma girecek. Ben yatağına yatırıyorum, o geliyor. Bıktım şu kızdan be.
Hadi gidelim.
Aa, etraf polis kaynıyor ayol, nereye?
Gidelim, sizi de yakacağız.
Gidelim, sizi de yakacağız.
Anam biz yanmışız yanacağımız kadar. Daha neremiz yanacak? Hadi dinlenin biraz, haliniz perişan.
Sevda Hanım.
Aa, Muhsin Bey, manyak mısınız siz ayol? Polis geldi gitti işte, aa! Hadi anam, al şu battaniyeyi git içeride sedirde uyu biraz.
Ben de bir koltuğa kıvrılırım.
Aa, hiç olur mu? Koca yatak, ikimize de yeter.
Bu yatak.
Ben şimdi sana bir pijama bulurum.
Vallahi hiç zahmet etmeyin.
Aman Muhsin Bey, ne kadar da çekingensin. <laughs> Otur şöyle. Çıkar şu ceketini de. Oh. Rahat mı pijama?
Rahat.
Eski kocamın, iyi ki atmamışım.
Bu ne? Kızının bebeği.
Benim bebeğim, adı Nazo. Biliyor musun, yalnızlık kötü. Ben geceleri çok korkarım. Nazo'ya sarılıyorum, öyle uyuyabiliyorum.
Duydun mu? Polis.
Ses mes yok, yat.
Çok utanıyorum.
Utanma. Yaptıysan sebebi vardır. Sen dürüst bir insansın, beyefendisin. Sen benim ünlü bir şarkıcı olmak için nasıl kıçımı yırttığımı biliyorsun. Şöhret yapacağım diye yatağıma girebilirdin. Allah biliyor ya, ben de seni koynuma alırdım. Ama yapmadın. Senin gibilerin nesli tükeniyor aslanım. Kendine dikkat et. Sen dolandırıcı değilsin. Dolandırıcı adamı ben gözünden anlarım. Nereye?
Teslim oluyorum.
Ya.
Ne kadar sürer ki bu kaçış? Yoruldum artık. Bu işin bedelini ödemek lazım. Para şu kutuda. Söyle ona, Osman'la birlikte bitirsinler şu işi. Zaten sonuna geldik. Bu ayıya göz kulak ol. Yanlış bir iş yapmasın.
Gitme.
Ha, bir de çiçeklerimi sula, değil mi? Sularken konuş onlarla, seni duyarlar. Sevda Hanım.